Herkese merhaba arkadaşlar. Tarot Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda da bu videoda sizlere kelt çaprazından bahsedeceğim. Kelt çaprazı açılımını yapacağız beraber. Aslında internette çok fazla kaynak var bununla ilgili. YouTube'da da video var ama çok temel ve çok önemli bir açılım olduğu için ben kendi kanalımda da bulundurmak istedim böyle bir videoyu. Ve bu konuda kafanız biraz karışabilir. Çünkü kelt çaprazı da çok farklı sorularla, farklı durumlarla anlatılabiliyor. Biraz da bunlara değinmek istiyorum. Bu konuda kafanızdaki soru işaretlerini gidermek istiyorum. O yüzden böyle bir video hazırladım. Videoya başlamadan önce kanalıma beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Çünkü ben burayı bir online bir eğitim platformuna dönüştürmek istiyorum ve abonelikleriniz ve beğenileriniz bu konuda benim için çok önemli. Çok daha fazlasını yapmak için kendimde bir motivasyon buluyorum. O yüzden başlamadan beğenir ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. Intro geliyor. Evet, şimdi vakit kaybetmeden başlayalım. Kelt çaprazı aslında gerçekten zor bir açılımdır. Zaten bunu öğrenmeye başladığınızda ne bileyim bu kaynaklarda falan görebilirsiniz. Yani gerçekten birazcık ileri seviye bir açılımdır ama birçok kaynakta bunu böyle çok hızlı bir şekilde yapılabileceği söyleniyor. Bu bana açıkçası birazcık ters gelen bir şey çünkü kelt çaprazı gerçekten çok detaylı bir açılımdır. Bütün kartların birbirleriyle bağlantıları vardır. Hatta bir yandan da şunları açayım ve bunları hepsini, yani bütün bir kartı birbiriyle bağlayarak yorumlamanız gereken anlatılanlar çok farklı olabiliyor çünkü. O yüzden bu videoyu da dikkatle izleyin, takip edin ve video ile alakalı bir soru olursa, yaşarsanız bunları da bana mutlaka yorumlar bölümünden veya direkt Instagram'dan yazmaya çalışın. Yazın, elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım ben de. Şimdi şöyle kartlarımızı bir açalım hepsini. Evet. Böyle iyi. Bakalım hepsi gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Şimdi burada başından beri söylediğim için açılımlarda her hane bir soruya cevap verir ve çıkan kart aslında o sorunuzun muhatabıdır. Yani ne bileyim burada bakın bir kule kartı çıkıyor mesela. Bu kule kartı bütün bir açılımın kötü yapmaz, bütün bir açılımı olumsuza çevirmez. Sadece o cevap verdiği kısımla alakalıdır. Şimdi bunları söyleyeyim. Şu iki kart zaten direkt durumdan bahsediyor. Bunları hızlıca bir anlatayım. Zaten şurada bir yerde büyük ihtimalle yazacaktır. Şöyle tutalım. Evet. Yazacağım kenarlara. Oradan da bakabilirsiniz. Bu iki kart durumdan bahsediyor. Diğer iki kart alttaki bilinçaltı, üstteki bilinç üstü durumumuzu yansıtıyor. Büyücü kartının olduğu kısım 5. kart bizim için geçmiş kart, yani geçmişten gelen bir karttır. Geçmiş bize ne söylüyor bundan bahseder.
Burası kule kartının olduğu kısım. 6. kart bizim için yakın gelecekte ne olabilir, ne yaşayabilirsiniz bundan bahsediyor. Daha sonra Kılıç Prensi'nin olduğu 7. kart bize bu durum içerisindeki karakteristik durumumuzdan bahsediyor. Yani biz ne durumdayız, ne hissediyoruz, ne yapıyoruz? Yani bu genel bir şey değil yalnız. Bu konuda biraz hatalar olabiliyor. Bu genel olarak kişinin karakterini yansıtan bir kart değil. Bu sorulan soru nezdinde neye cevap veriyor? Siz nasıl bir durum içerisindesiniz? Bundan bahsediyor. Dünya kartı 8. kart ise çevremizin bu duruma tepkisi, yani çevredeki olanlar bizi nasıl etkiliyor? İyi mi, kötü mü ya da çevreden bize ne geliyor? Bundan bahsediyor. 9. kart, bunu şöyle söyleyebilirim, istek ve korkular. Bu ikisi aslında zıt kelimeler ama yeri geldiğinde şimdi anlatacağım bunu da. İstek ve korkularımızdan bahsediyor. Son olarak zaten Kılıç Kraliçesi'nin olduğu 10. kart bizim için sonuç kartıdır. Bu bazı kaynaklarda şu şekilde tutulur ve danışana bırakılır buna cevap. Yani açayım mı açmayayım mı diye bir soru sorarsınız. Buradaki artık danışanın verdiği karar bize bu konuda ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Açın veya açmayın. Genelde açtırırlardı zaten. Ben kalsın diyeni çok fazla duymadım açıkçası. Böyle bir durum da var. Siz ister uygularsınız ister uygulamazsınız ki ben zaten direkt açıyorum, yani çok o kısmını danışana da bırakmıyorum. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunları yani kendi kararınızı oluşturup kendi stilinizi mutlaka oluşturun. Zaten dediğim gibi bu gelecek kısmı genel olarak tarotun içerisinde beni çok fazla ilgilendiren bir kısım değil. Sadece bir nasihat verme, tavsiye verme kısmında işime yarıyor. Yoksa kesinlikle oradaki çıkan bir kartı iyi veya kötü olabilir. Bunu çok fazla karşımdaki kişiye yansıtmadan ya da kendime, en azından kendime yaptığım açılımlarda bunu yansıtmamaya çalışıyorum. Şimdi kartların durumları böyle. Dediğim gibi farklı kaynaklarda, farklı videolarda bunları daha farklı görebilirsiniz. İşte şurası daha farklı bir soruya cevap verebiliyor. Ama temelde aslında hepsinin aynı soruya cevap verdiğini yakalayabilirsiniz. Yani birazcık değişebiliyor ama bütün haneler hemen hemen aynı şeylerden bahsediyor. Şimdi burada hatta kısa bir üzerinden de geçelim. Bir ve ikinci kartımız durum kartıdır arkadaşlar. Biz ne yaşıyoruz, ne durumdayız? Yine çok yüzeysel bir şekilde yorumlamasını da yapacağım bunların. Belki bazı arkadaşların da işine yarar, kartlarla ilgili farklı bir bakış açısı yakalayabilirler. Bir ve ikinci kart bizim için durum kartları. Yani bu ne? Biz ne durumdayız? Ne yaşıyoruz? Bu problem ne? Bu bizde nasıl bir etki yaratıyor? Şu an neyin içerisindeyiz? Aslında ondan bahsediyor. Bu bir ayrılık süreci olabilir. Bundan bahsediyor olabilir. Ne bileyim, bir işten çıkartılmışsınız veya bir işe gireceksinizdir. Her şey olabilir ama şu iki kart bize her zaman bu durumdan bahsediyor ve burada bir soru sormayacağım. Tamamen normal bir yorumlamayla devam edeceğim ve bu arada başlamadan önce kelt açılımında mutlaka şöyle bir havadan bakmalısınız. Yani o hızlı yorumu çok hızlı bir şekilde kendi kafanızdan yapmanız gerekiyor. Daha sonra yorumlama kısmına geçeceksiniz. Çünkü dediğim gibi her kart birbirini tetikliyor aslında. Her kartın birbiriyle bir uyumu var. Hatta yönleri bile çok fazla etkiliyor. Yorumunuzu değiştirebiliyor. O yüzden şöyle bir yukarıdan bakmak çok yararlı olacaktır sizin için. Dediğim gibi bir ve ikinci durum. Bakın burada mesela bir denge kartı var, büyük arkana kartı ve kılıç düzeltiyorum. Değnek sekizlisi var. Yani burada yaşanılan bir olaydan bahsediyor ve bu olay aslında geçmiş, yaşanmış, yani yaşanacak değil veya şu an içerisinde değilsiniz. Bu biraz uzun süreli bir problem aslında ve denge kartı aslında bu probleme yavaş yavaş alışmaya başladığınızı, her ne kadar etkisi devam etse bile bir şekilde buna ayak uydurmaya başladığınızı gösteriyor ve yanındaki kart, dediğim gibi şu iki kartı her zaman için beraber düşüneceksiniz. Bunlar şöyle göstereyim, evet, bunlar beraberdir birbiriyle ve tek bir kart olarak düşüneceksiniz. Değnek sekizlisi de burada her ne kadar bir denge, bir stabilite yaşasak da içimiz yiyor böyle, hani bir hareket yapmam lazım, bir şey yapmam lazım veya ne bileyim bir gelişme olması gerekiyor ve bazen biz kendimizi durduruyoruz denge kartının etkisiyle, bazen çevreden bir şeyler geliyor ama bir şeyler yapmak, yani bu düzen, nasıl diyeyim, düzenli giden durumu bir şekilde değişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz ve böyle bir ruh hali içerisindesiniz. Şu iki kartta bilinçaltı aziz kartı ve bilinçüstü olarak ayırıyorum. Bu kavramları da çok hızlı bir şekilde değineyim kafanıza birazcık oturması açısından. Şimdi bilinçaltı aslında bununla ilgili çok fazla tanım var tabii ki. Yani burada size bilinçaltının tamamını anlatamam. Bunu mutlaka kendiniz araştırın. Yani bilinçaltı sadece tek bir cümleyle açıklanacak bir tanım kesinlikle değil ama en temel haliyle şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani bizim bile çoğu zaman farkında olmadığımız o içimizde, yani beynin içerisinde gerçekleşen bir senaryo, gerçekleşen bir durum. Orada bizim ne bileyim isteğimiz aslında yatıyor. Burada bazı kaynakları zaten istekler olarak da görebilirsiniz bu hanenin cevabını ama ben bilinçaltı diyorum çünkü tam olarak istek bunu karşılamıyor. Yani bilinçaltımızda bizim içimizde yaşadığımız her şey bu konuyla alakalı. Aziz kartı burada bu durumdan bahsediyor. Bilinçüstü dediğimiz kavram ise bilinçaltımız, yani hayal olan dünya, gerçekte olmayan dünya ile dış dünya, gerçekler arasındaki durumdan bahsediyor. Oradaki fikir alışverişi. Yani bilinçaltımız bu işin böyle hallolmasını isterken çevre buna izin vermiyor. Çevre bunun olmayacağını söylüyor ve bilinçüstü dediğimiz kısım da aslında bu ikisinin birbirleriyle etkileşimi diyebilirim. Yani o orta noktayı bulma durumu diyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz karışık bir <laughs> tanımlama ama örnekte de anlayacaksınız zaten. Şimdi burada aziz kartı çıkması, bilinçaltı kısmında aziz kartının çıkması bize diyor ki yani bir uyarı niteliği aslında. Yani istediğimiz şey doğru bir şey değil. Aziz kartı biliyorsunuz hani daha böyle toplum normlarından bahseder ve biraz daha geleneksel bir durumdadır ama bizim uyarıcı, yani özellikle dini anlamda bize işte vicdan yoluyla yaptığımızın yanlış olduğunu, yani bunun bir cezası olmasa bile ilahi düzende bir cezası olduğunu bize söylüyor aslında ve bir uyarıda bulunuyor. Bunu yapmaman gerekiyor ve bilinçüstü dediğimiz kısımda da Kupa Kralı'nın çıkması zaten iki kart birbirini burada dengeliyor. Yani doğru kararı vermelisin. Mantık ve duygu arasında kalmadan, yani full mantık veya full duygu değil, ikisine tam bir hakimiyetle kurup Kararlarını buna göre vermen gerekiyor. Bu yaptığın telkine göre vermen gerekiyor diye bize iki farklı uyarıda bulunuyor aslında ve dediğim gibi birbirlerini de bu konuda destekliyorlar. Birazcık daha hızlı geçeyim ben çünkü çok uzayacak video. Daha sonra büyücü kartı, geçmiş kartımız. Yani bu olay her neyse bizim hayatımızda çok büyük bir başlangıçla girmiş. Zaten büyücü kartını eminim biliyorsunuzdur. Yani hayatımızın her alanında bizi etkileyen bir başlangıçla bu işe girmişiz. O yüzden zaten bu durumdan kurtulmamız, bu durumu aşmamız ya da içinde bulunduğumuz durumu düzeltmemiz biraz zaman alıyor ve buradaki büyücü kartı bize aslında yani bunu yorumlayan olarak bu olayın ağırlığından bahsediyor. Yani <clears throat> hayatımızda bir şeyleri değiştirip de biz bu işe girmişiz. İşte bir ilişki olabilir, bir iş olabilir, ne bileyim bir arkadaşlık olabilir, her şey olabilir ama birçok şeyi değiştirip, belki bir şehir değiştirme olabilir, birçok şeyi değiştirip bu olaya girmişiz. O yüzden bu yaşadığımız olaydaki problem neyse bunu çok kolay atlatamıyoruz. Yakın gelecek kart kısmında kule var. Bu aslında şu değnek sekizlisiyle de bir noktada bağdaşan bir kart. Yani bir şey olacak ve bu olacak şey bizi daha kötü etkileyecek, daha kötü hale sokacak. Buna hazırlıklı olmamız gerektiğini söylüyor. Tabii ki de bunun olup olmayacağı diye bir şey yok. Yani kesinlikle çok kötü bir olay yaşayacaksın, mahvolacaksın gibi bir durum kesinlikle değil. Bu sadece bir uyarıdır. Uyarı kartıdır yani hani kehanet diyoruz zaten buna daha şey anlamıyla, nasıl diyeyim, daha güzel bir anlamıyla. Eğer ki böyle bir olay yaşarsanız buna hazırlıklı olmanız gerektiğini size söylüyor ve kule kartı da yakın gelecekte böyle bir durum yaşayacağımızı, hiç tahmin etmediğimiz bir kötü bir haber alacağımızı, kötü bir şeylerin olacağını ve bu durumun bizi çok daha kötü etkileyeceğini söylüyor ve değnek sekizlisi ve şöyle yan yana çıkması zaten bunun çok uzakta olmadığını bize söylüyor. Şimdi daha sonra 7. kart Tılsım Prensi çıkıyor. Bu 7. kartta biz bu durumda ne hissediyoruz, ne düşünüyoruz? Bizim buradaki kişisel karakterimizi yansıtıyor. Ama bu bazı öğrencilerin bu konuda biraz karıştırabiliyorlar. Yani buradaki kartı bizim genel kişiliğimiz olarak yorumlayabiliyorlar. Bu böyle değil. Sadece bu olay nezdinde biz bu olayın neresindeyiz, nasıl düşünüyoruz, ne hissediyoruz, elimizde ne var? Biz bireysel olarak neler yapabiliriz? 7. kartta da bundan bahsediyor ki Tılsım Prensi burada zaten elimizin çok güçlü olduğunu, sadece bir karar verip o kararın arkasında durmamız gerektiğini söylüyor. Yani devamı yok ya, çok gri alan bırakmamamız gerekiyor. Ya ben bu işi bırakacağım ya da bu işe devam edeceğim. Ya ben bu ilişkiyi bitireceğim ya da bu ilişkiye devam edeceğim. Ya da işte sorduğun soruya göre bu değişebilir. Burada sadece elimizin çok güçlü olduğunu ve kararsızlığın bizi aslında bu duruma soktuğunu, yani net bir sonuca varamadığımız için bu kısımda çok fazla zorlandığımızı söylüyor. Daha sonra 8. kart Dünya kartı. Dünya kartı da burada şöyle bakalım. Evet. Mesela hep duymuşsunuzdur. Her yerde söylenmiştir. Dünya kartının işte tarottaki kartlar farklı farklı anlamlara gelebiliyor. Buradaki çevre kartı. Çevre bize ne diyor? Çevremiz bu olayın hangi kısmında bize iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Bunlara cevap veriyor ve çevre kartının burada dünya kartı çıkması zaten oldukça olumlu bir karttır ve Yani çevremiz bu konuda bize güveniyor aslında. Yani ailemiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, fiziksel olmayan çevredeki bütün etmenler bizim yanımızda bu konuda ve bunu edinmek güzel bir şey. Motivasyon açısından, bu olayı kurtarma açısından, daha iyi hale getirme açısından önemli bir kart aslında ve burada dediğim gibi dünya kartının normal anlamından biraz sıyrılmanız gerekiyor. Yani her yerde, bütün eğitimlerde, şurada burada okuduğunuz anlamlarından sıyrılmanız gerekiyor. Çünkü burada bize verdiği anlam daha farklı. Yani olumlu bir anlamdan bahsediyor. Bu işi bitireceğimizi, hatta çevremizdeki birçok kişi bu olayın bizim için geçici olduğunu düşünüyor. Yani bizim için her ne kadar önemli bir şeyse, her ne kadar böyle hayatımızın normal düzenini bozan bir şeyse, çok büyük bir kişi tarafından, çok fazla kişi tarafından bu olayın bizim için çok geçici bir şey oldu ve bu konuda çok güçlü olduğumuzu da düşünüyor diyebilirim. Bu da bizim için aslında güzel bir durumdur. Dokuzuncu kart istek ve korkulardan bahsediyor. Yani bu işi sonuçlandırmadaki, sonuçlandıramamadaki problemden bahsediyor ve istek, korku başında da söylediğim gibi ikisi aslında zıt kavramlar ama bu daha çok bize engel olan şey, iyi veya kötü olabilir, fark etmiyor. Burada mesela değnek üçlüsünün çıkması bir sabır kartıdır biliyorsunuz. Değnek üçlüsü o sabrı gösterecek durumda olduğumuzu düşünmüyoruz. Yani bu bir ilişki ise eğer, yani bu ilişki eğer biterse ben ne yapacağım diye düşünüyorsunuz ve bu net bir adım atmanızı engelliyor. Ya da tam tersi, bu ilişkinin içerisinde mutlusunuz, ilişkinin devam etmesini istiyorsunuz. Ama bu da bir süreç de alacak, bunu da biliyorsunuz. Bir şeyleri halletmeniz gerekiyor ve istek ve korku kısmında da değnek üçlüsü bunu bu şekilde destekliyor aslında. Yani yapamıyoruz çünkü gelecekten çok emin değiliz. Yani sabır gösterecek durumda değiliz. Bir şeylerin hemen hallolmasını istiyoruz. İyi veya kötü bir şekilde. Bu da tabii doğru karar vermemizi bir noktada engelleyebiliyor. Şimdi son olarak Kılıç Kraliçesi, yani sonuç kartından bahsedeceğim. Dediğim gibi bu kartta biraz böyle kapalı kalabiliyor. Çok yani böyle bir yapıya büründürülebiliyor ama bence hiç gerek yok. Mutlaka açın o kartı ve burada zaten Kılıç Kraliçesi çıkması da saraylı kartlar için güzel bir örnek oldu. Yani Kılıç Kraliçesi zorlu bir süreçten geçeceğimizi, buna hazırlıklı olmamız gerektiğini ve bu sürenin bizim için devam edeceğini söylüyor. Zaten işte kule kartı, burada denge kartı, işte şu iki kartın birbiriyle, yani Kupa Kralı ve Aziz kartının birbirleriyle olan çatışması bizim zaten zorlu bir döneme girdiğimiz, en azından bu konuda bazı sıkıntılar yaşayacağımızı söylüyor. Ama Kraliçe kartının çıkması bundan çok güzel bir şekilde kurtulacağımızı ve arkada bir şey kalmayacak. Yani bildiğiniz gibi Kılıç Kraliçesi nettir. Yani öyle diğer kartlar gibi ya da diğer seriler gibi arkada çok fazla bir şey bırakmaz. Bir şey olmuştur ve bitmiştir. Zihinde bitmiştir en azından. Ki saraylı kart olması, yani üst bir saraylı kart olması da bu konuda çok ciddi adımlar atacağımızı ve hayatımızın ilerleyen döneminde bu açılımdan aldığınız ne diyelim doneleri kullanarak bu durumu çok iyi bir şekilde halledeceğinizi ve ilerleyen dönemlerde hiçbir problem, hiçbir kalıntısının kalmayacağını bize söylüyor. Tabii ki bunların hepsi verilen tavsiyelere uyduğunuz sürece geçerli olacak bir durumdur aslında. İşte ne bileyim şurada şurayı birazcık törpülemeniz gerekiyor. Yani bu sabır gösterilecek ya da ne bileyim bir karar vermeniz gerekiyor. Şu tılsım prensindeki bu kararı verip buna saygı duyarak ilerlemeniz gerekiyor. Bu tarz bir durumla, yani bu tarz nasihatları dikkate aldığımızda Kılıç Kraliçesi bize bu işin içinden çok net ve daha güçlü bir şekilde çıkacağımızı söylüyor diyebilirim. Bunun dışında başta dediğim gibi şöyle bir genel bakın. Mesela burada benim ilk dikkatimi çeken şey 3 tane saraylı kart olması. Saraylı kartlarla ilgili bir yazım var. Onu açıklama hanesine bırakacağım. Lütfen bunu okuyun. Saraylı kartları çok daha iyi anlamanızı sağlayacak o yazı. Saraylı kartları anlamak hatta adı. Çok daha güzel bir şekilde anlatır. Çünkü bize hep böyle kişi olarak verildiği için saraylı kartlar, mesela sonuç kartında kişi çıkması yorumlamada bizi çok zorluyor. Yani hani kişiyle ne alakası var gibi bir şey diyebiliyoruz. Tabii ki burada şöyle bir durum da var. Bu artık oradaki <clears throat> yorumlamanıza bağlı bir şey. Belki de evet güçlü bir kadın karakterin bu olaya dahil olacağını ve ondan sonra aslında işlerin çözüleceğini de söyleyebiliyor. Ama dediğim gibi bu tamamen yorumlayan kişinin algılamasıyla alakalı bir şey. O anda hissettikleriyle alakalı bir şey. O yüzden değişebiliyor ve burada aslında 3 farklı saraylı kart olması evet birden fazla kişinin bu olaya müdahil olduğunu ve kişilerin olay üzerinde etkisinin olduğunu bize aslında anlatıyor. Aynı şekilde oldukça da fazla büyük arkana serisi, işte büyücü, denge, kule, dünya, aziz, bunların hepsi büyük arkana kartı ve bu olayın bizim düşündüğümüzden daha derin geçtiğini, yani hayatımızın özellikle ruhsal döneminde bizde ağır etkileri, yani kötü olarak söylemiyorum bunu, ağır etkilerin olduğunu aslında gösteriyor. Bunun dışında kalan zaten diğer kartların ikisi de değnek. Yani bu da yani çok işin nasıl diyeyim sıcak olduğunu, yani daha yeni olduğunu ve hala o durumun içinde kaldığımızı bize söylüyor diyebilirim. Tabii bunlar tamamen değişken yorumlar. Yani ben şu anda görüp hızlı bir şekilde aklıma gelenleri söyledim size. Her açılımda bunları çok daha farklı hale zaten getireceksiniz. Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım fayda sağlamışsınızdır. Bunun dışında 3 farklı tarot eğitimi var. Temel tarot kursu, açılım örnekleri kursu ve katina eğitimi olarak 3 farklı eğitimim var. Açıklama hanesinde bunların linkini de bırakacağım. Oradan direkt girip satın alabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da bana dönebilirsiniz. Aynı şekilde bu video ile alakalı, kelt çaprazı alakalı bir sorunuz olursa yorumlar kısmında veya direkt Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. Umarım fayda sağlamışsınızdır. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Bitirmeden abone olur ve videoyu beğenirseniz tekrardan söylüyorum. Çok teşekkür ederim. Diğer bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.